Dadi dadi polis Emre geldi.
Abi duyamadım, duyamadım. Duyamadım.
Abi geldiler abi.
Duyamadım.
Yürü.
Tamam duyamadım.
Yürü.
Tamam duyamadım abi, duyamadım.
Lan ne duyamadın? Gel.
Abicim duyamadım.
Şimdi sen nane yemedin mi?
Bir saattir peşindeyim.
Müzikten duyamadım abi.
Bana ne senin müziğinden?
Şeyden değil, müzikten duyamadım.
170'te peşinden geliyorum. Hayırdır?
Nedir problem kardeş?
Müzikten duyamadım.
Teker yapa yapa geliyor.
Abi
Öyle mi? <laughs> Bak sen.
Konuşmak istemedim, müzikten duyamadım.
Lan ver ehliyeti.
Öyle bir şey yok.
Ay dayanamayacağım.
Şeyi duyamadım abicim.
Abi ehliyetini ver.
Tamam abi vereyim şeyden.
Ya buna da bir şey söylemeye gelmiyor, hemen sinirleniyor.
Allah korusun müziği açıp geziyorsun ama yandaki bir arabanın kornasını nasıl duyacaksın? Koca sireni duymuyorsan.
Ne bileyim abi.
Yok sorun yok da merakımdan soruyorum ya, nasıl duyacaksın kornaları?
Solon niye yapıyorsun? Hayırdır? Çok maceram var.
Efendim abi.
Teker yapıyorsun, solon yapıyorsun, yol boyunca.
Adım bas geliyor hemen.
20 senelerden beri peşindeyim.
Abicim.
Egzoz.